Kurtarma eğitimi. Asansör yarı katta kaldığı zaman öncelikle asansör üçgen noktasından açıyoruz kapıyı ve asansörün nerede olduğuna bakıyoruz. Sonrasında eğer anahtarla panoyu açıyoruz. Burada şu şekilde açalım. Açtıktan sonra ilk yapacağımız şey revizyon, el kumandasını alıyoruz. Revizyon komutuyla normal şu an revizyon konumu, pardon, normal revizyon konumunu aldım. Ben bastığımda asansör normal konumdaysa revizyon konumunu alıyoruz. Sonrasında şurada emniyetler var. Şuradaki emniyetlerin hepsi kırmızı renkte yanması lazım. Eğer bir tanesi yanmıyorsa emniyet geçirmiyor demektir. O zaman hiçbir şeye dokunmadan şuradan fren test, fren save anahtarı var. İki konumunu alıyoruz, save konumunu alıyoruz. İki noktada basıyoruz. Şu şekilde. Kata geldiğinde kırmızı led yanar. Ondan sonra <clears throat> şeyi bırakıyoruz. Save anahtarını bırakıyoruz. Takoyu kapatıyoruz. Tek bir tanesini kapatmamız yeterli. Sonrasında üçgenimizle kapıyı açıp yolcuyu kurtarıyoruz. Bakın, pano kapağını da kapatıp işimizi bitiriyoruz.